Adolf Hitler'in hiç kimsenin görmesini istemediği, hatta utanç verici bularak imha edilmesi için emir verdiği bazı gizli görüntüleri bulunuyor. Hitler fotoğraflarını yayınlanmadan önce dikkatlice gözden geçiriyor, ciddiyetsiz ve hazırlıksız bulunduğu anların ona hayranlık duyan halka gösterilmesini engelliyordu. 20. yüzyılın en güçlü ve nüfuzlu diktatörlerinden biri olarak kabul edilen Hitler'i Alman ulusunun önderi olarak sert karakterli bir liderden farklı gösterebilecek her türlü fotoğraf veya film yasaktı. Günümüz politikacılarının Hitler kadar kontrolü elinde tutabilme şansı bulamadıklarını söylemek zorundayız. Geleneksel kıyafetler içerisinde dizlerine kadar örme bir çorap ve bir şort giyerek partisine katılımını arttırmaya çalışan Hitler'in 1920'lerde çekilen bu fotoğrafları ilk zamanlarda kartpostal olarak kullanılmıştı. Aslında Almanya'nın Bavyera eyaleti kökenli olup Orta Avrupa'da 1930'lara kadar çok yaygın olarak giyilen Lederhosen deriden yapılmış bir pantolondur. Bir kısmı karlar üzerinde çekilmiş olan bu fotoğraf dizisinin onu Almanya'nın en büyük siyasi partisinin liderinden çok henüz yetişkinliğe erişmiş bir izci lideri gibi gösterdiği konusunda öyle sanıyorum ki hepiniz benimle hemfikirdir. Hitler daha sonradan onur kırıcı olarak tanımladığı bu fotoğrafların yayınlanmamasını istemişti. Ağzındaki pek çok dişin eksik olması sebebiyle bir kısmı altın kaplama olan takma dişleri onun kamera karşısında pek gülmeyişinin bir başka sebebi olmalı. 30 Nisan 1945 tarihinde Hitler ve eşi Eva Braun'un ölmemiş olduğunu ve Arjantin'e kaçarak hayatını burada devam ettirdiklerini ileri süren bir komplo teorisinin ortalıkta dolaşmasına rağmen Hitler'in yakılan bedeninden geriye kalmış biyolojik parçadan birisi olan dişleri üzerinde 2018'de yapılan araştırma sonucuna göre siyanür hapı alıp intihar ederek ölmüş olduğu ispatlanmıştı. Yine de sahip olduğu takma dişler onun kadınlar tarafından taciz derecesinde ilgiye uğramasına engel oluşturmuyordu. 1936 olimpiyatlarında imzalı bir fotoğraf alabilmek için Führer'in yakın korumalarını geçmeyi başaran bu Amerikalı bayanın Adolf'un suratına büyük ve ıslak bir öpücük kondurabilmek için bir hayli çaba sarf ettiği görülüyor. Hitler ardı ardına gelen bu iki teşebbüsü gülerek savuşturmaya çalışmışsa da görüntülere bakılırsa yaşanan olay herkesi bir hayli eğlendirmişti. Bu olay tabii o günün gazetelerine geçmişti ama haber küpürlerinde herhangi bir fotoğraf yer almıyordu. Bunun sebebi Hitler'in doğrudan bir emri olabilir miydi acaba? Hitler'in resimlerinde kendisini görmeye alışık olduğumuz ünlü siperlikli şapkasını uzun süre kullanmaya karar vermeden önce bazı şapka denemeleri de yapmış olduğunu görüyoruz. Giymiş oldukları üniformalardan dolayı kahverengi gömlekliler adıyla da anılan Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin yarı askeri örgütü Sturmabteilung'a ait şapka tipini pek beğenmemiş olacak ki Hitler bu üniformayı bir daha hiçbir zaman giymemiş. Şapkalardan laf açılmışken eski Roma imparatorlarının at arabası üzerinde yaptıkları gövde gösterisi endamıyla kalabalık halk arasında geçmekte olan Hitler çıkmış olduğu bazı araba gezintilerinde daha çok havacıların kullandığı bone tipinde deriden bir başlık kullanmış. Sanki bir pilot olarak uçak kullanacakmış gibi. Ya da tümüyle giyinik bir halde yüzmeye gider gibi.
Kişisel dünyasını yansıtan bu görüntülerden anlaşılacağı üzere Hitler aynı zamanda bir hayvansever. Ama onun hayvanlara olan bu sevgisi üstün ırk düşüncesine inanmış birisi olarak elbette sadece Almanya kökenli çoban köpeği ırkı ile sınırlı değildi. Alman toplumuna örnek bir lider olarak propaganda edilen Hitler'in sigara ve alkol alışkanlığı bulunmadığı söyleniyordu. Gençliğinde çokça sigara tüketmiş olan Hitler daha sonra gerçekten de bir sigara karşıtına dönüşmüş. Yaşamış olduğu bu kişisel dönüşümün Nazi Almanya'sında çok ciddi bir tütün karşıtı harekete etki ettiği tarihsel bir gerçek. Ancak Hitler'in alkol tüketimi sanıldığı kadar katı değil. Öğleden sonra bir siesta yapmadan önce veya sonra sıklıkla şarap veya bira içtiği söyleniyor. Tabii Hitler uyuklamak için her zaman uygun bir yer bulamayabiliyordu. Mesela bahsettiğimiz deri şapkasıyla Mercedes'te giderken bu şekilde uyuyakalabiliyordu. Sık sık Alp dağlarında bulunan evde kısa tatil kaçamakları yapan Hitler'in eşi Eva Braun'un bu şekilde kış sporları yapmasının yanında kendisinin hiçbir zaman bu şekilde kayak yapmamış olması acaba neyden kaynaklanıyor olabilir? Kayak yapmamış derken böyle bir kızakla kaymaktan bahsetmiyorum elbette. Bunlara benzer pek çok fotoğrafın hikayesini elbette kendisinin fotoğrafçısı olan Heinrich Hoffmann'ın eserinde verdiği bilgilerden ediniyoruz. Eğer kendisi Hitler'in emrini dinleyerek elindeki bu fotoğrafları imha etmiş olsaydı ve bir kısmına 1955'te yayınlanmış olan anı kitabında yer vermemiş olsaydı bizler de hiçbir zaman bu görüntüleri görememiş olacaktık. 6 milyon Yahudinin sistematik olarak soykırıma uğradığı, 11 milyon asker ve sivil insanın hayatını kaybetmesine neden olan İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli karakteri olan Hitler'in görülmesini istemediği ve hatta utanç verici olarak yok edilmesini istediği gizli tutulmuş görüntüler bu şekilde. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.